Merhaba, biz Köstebek Takımı. Köstebekler en iyi yiyeceği karanlık toprağın içinde yolculuk ederken bulabilirler. İşte biz de buradan yola çıkarak hangi toprakta hangi tarım ürününün nasıl, hangi destekler sağlanarak en iyi şekilde yetiştirilmesini sağlayacak bir uygulama geliştirmeye karar verdik. Uygulamamıza ekim yapılacak arazinin farklı bölgelerinden alınarak analiz yapılan toprak ile ilgili analiz sonuçları girildiğinde ve yetiştirilmek istenen ürün seçildiğinde bu ürün için toprakta olması gereken mineraller listeleniyor ve gerekli bakım işlemleri kullanıcıya bildiriliyor. Böylelikle çiftçimiz tarlasına hangi ürünü eker ve bakımını nasıl yaparsa daha yüksek miktarda ürün elde edebileceğini görüyor. Böylelikle ülkemizdeki tarım alanlarının daha verimli kullanılmasını, gereksiz ve maliyetli ilaçlamanın ve aşırı gübre kullanımının önüne geçmeyi ve en sonunda bilinçli tarım yapmayı hedefledik. Gerek gelişen nüfusun ihtiyaçlarını karşılayabilmek için, gerekse sahip olduğumuz toprağın kalitesini ve yıllarca verimli üretimler yapılabilmesini sağlamak için toprağımızın sağlığını korumalı ve verimini arttırmalıyız. Bunu da gelişen teknolojik imkanları en doğru ve etkili şekilde kullanarak yapabiliriz. İşte projemizde bu ihtiyacı karşılayabilmek üzere ortaya çıkan bir ürün olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.